Kamer Otomotiv'in YouTube adresi Kamertube'dan herkese merhaba. Ben Rıdvan. Covid-19 ile mücadele kapsamında evimizde kalıyoruz ve bu videoyu evimizde izliyoruz. Videoya başlamadan önce herkese sağlık ve sıhhat diliyoruz. Ekonomik açıdan tüm ihtiyaç sahiplerine Cenab-ı Hak'tan bolluk ve genişlik temenni ediyoruz. Gecenin ardı sabah, güzün ardı bahardır. İnşallah bu sıkıntılı günler geçecek, güzel günler yakın zamanda gelecek. Bizim inancımız ve duamız bu yönde. Değerli takipçilerimiz, bu videoda Kamer Otomotiv'in başlatmış olduğu evinde kal, arabanı Kamer Dijital Showroom'dan al uygulamasından bahsedeceğiz.
Kamer 2.el Dijital Showroom'a hoş geldiniz. Danışmanınız Fırat ben. Nasıl yardımcı olabilirim?
İyi günler. İlanınızdaki kırmızı Kona için aramıştım.
Tabii isminizi öğrenebilir miyim efendim hitap edebilmek için?
İsmim Emrah.
Emrah Bey, sitedeki ilan numaranızı öğrenme imkanım var mı?
Bir saniye. 795 623 230.
Teşekkür ediyorum. Aracın yanındayım Emrah Bey. Aracı net görebiliyor musunuz?
Evet. Direksiyon, vites topuzu ve kolçak kısımlarını yakın görme şansımız var mıdır?
Tabii gösterebilirim. Aracın içine geçiyorum Emrah Bey.
Aracı çalıştırıp motor sesini duyma şansımız var mı?
Tabii ki Emrah Bey, hemen çalıştırıyorum.
Aracı benim adıma herhangi bir ekspertiz firmasına götürme şansınız var mı?
Tabii ki Emrah Bey, araçlarımız 3 ay 5000 yasal şanzıman ve motor garanti kapsamında, ancak sizin anlaşmış olduğunuz bir eksper merkezi var ise sizin adınıza aracı oraya götürebiliriz.
Ben bu araca 48 taksitle 70 bin lira kredi kullanmak istiyorum.
Tabii hesaplamasını yapıp ödeme planını görüşmemizin sonunda WhatsApp yoluyla göndereceğim size.
Bir de aracın ön panel, şase gibi iç ve dış detay aksamlarını, resimlerini atar mısınız bana?
Foto bildirim hizmeti sayesinde görüşmemizin sonunda istediğiniz şase fotoğraflarını, kaporta ve ekspertiz durumunu gösteren raporu da sizinle paylaşacağım.
Bu dijital showroom'da araç teslimatı nasıl oluyor?
Covid-19'da mücadele kapsamında 25 dakika içerisinde araç evraklarını ve anahtarını teslim ediyoruz.
Ne demek dijital showroom? En sade haliyle araba almaya karar vermek ile anahtarını teslim almak arasındaki süreci, yani gezmeleri, incelemeleri, değerlendirmeleri evimizden, oturduğumuz yerden yapabileceğimiz bir dijital showroom ziyareti. Peki gerçekten evimizden araba almak mümkün mü? Yani kastettiğimiz şey gerçekten bu mümkün mü? Kamer ikinci el dijital showroom'u inceleyelim ve buna sizler karar verin. Kamer ikinci el dijital showroom nedir? Müşterilerin WhatsApp görüntülü arama üzerinden bir aracın iç ve dış tüm detaylarını canlı izleyebildiği ve bilgi alabildiği dijital araç ziyareti. 2. Elektronik aksamın canlı görüşme esnasında kontrollerinin yapıldığı görüntülü check-up. 3. Motor ve mekanik ses testlerini dinleyebileceği mekanik sound kontrol. 4. Alıcının anlaştığı ve randevulaştığı herhangi bir oto ekspertiz merkezinde aracı götürme ve görüntülü görüşme esnasında bilgi aktarımı yapıldığı dışarıdan ekspertiz imkanı. 5. Görüşme esnasında alıcıya özel kredi bilgilendirme. 6. İstenilen tüm detayların özel olarak gönderildiği görüşme sonrası foto bildirim. Bu sistem ile Kamer Dijital sizi olabildiğince evinizde tutuyor. Sadece 25 dakika gibi kısa bir sürede, o da noter için ayrılan süre, aracınızı almış oluyorsunuz. Ben görüntülü görüşme ile her hususu, her detayı görsem bile içim rahat etmedi diyorsanız Kamer ikinci elin 3 ay 5000 kilometre garantisi sizin içinizi rahatlatmaya yeter diyebiliriz. Sizden Kamer ikinci el dijital showroom'u deneyimlemenizi ve burada artısını eksisini yorum olarak paylaşmanızı istiyoruz. Evindesin, elinde telefon, kanepende muhakkak Kamer Dijital Showroom'u deneyimle. Danışman numaraları ve Kamer ikinci elin linki açıklamalarda. Kamer Otomotiv'in YouTube adresi kamertube kanalına abone ol, fikir ver, katkıda bulun. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kazasız yollar, keyifli sürüşler ve en önemlisi daha sağlıklı günler.